Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Türk Telekom hattında uygun fiyata haftalık internet nasıl alınır bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Ee, bunun için Türk Telekom uygulamasının e, kurulu olması gerekiyor değerli dostlarım. Zaten basit, e, Play Store üzerinden ya da Apple Store üzerinden kurabilirsiniz. E, bu paketi alabilmek için de e, bu paketleri alabilmek için hesabınızda T L olması gerekiyor arkadaşlar. Kredi kartıyla e, T L yükleyebilirsiniz ya da e, bir Türk Telekom bayisinden hesabınıza T L aktarmanız gerekiyor değerli dostlarım. Benim şu anda e, kırk altı T L'm var. elli T L yükledim ama dört T L'mi vergi diye aldı, dört küsür T L'sini. Şimdi burada e, T L yükleme işlemi de lira işlemleri bölümünden e, lira yükle dediğinizde gidiyor. Orada telefon numaram çıktığı için arkadaşlar oradan ilerlemiyorum. Yani oradan yükleyebilirsiniz lira yükle diyerek. Gelelim uygun fiyata, e, bu paketlerimizi nasıl alacağız diye gelecek olursak. Sağ ön üstteki hediye kutusuna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada sil süpür var. Cuma günleri de sil süpürünüzü deneyebilirsiniz. Sil süpüre tıkladığımızda arkadaşlar en altta bakın sil süpüre özel haftalık iki gigabayt on beş T L. Bu uygulamaya arkadaşlar sürekli girip çıkarak gün içinde ya da e, günler bazında uygun fiyata böyle paketler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki iki gigabayt çok fazla ama yapacak bir şey de yok. E, bana yirmi, yirmi gigabaytı e, otuz beş T L'ye çıktı. Normalde yirmi gigabaytı yirmi T L idi. Son gelen zamlardan sonra yirmi gigabayt otuz beş T L oldu arkadaşlar. Yani buradan hesabınızda T L olduğu zaman hemen satın al diyorsunuz ve paketinizi satın alabiliyorsunuz. İki defa satın al karşınıza çıkıyor. İki defa onaylandığında paketinizi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki ekran sürekli en alttaki değişiyor arkadaşlar. İlk önce sil süpürünüzü yapmanız gerekiyor. Ardından e, bu aşağıdaki kısım karşınıza çıkıyor değerli dostlarım. Ben şimdi kapatıyorum. Kapattım. Tekrar giriyorum. Bakalım. iki gigabayt on beş T L vardı. Bu sefer ne gelecek? Böyle deneyebilirsiniz arkadaşlar. on beş gigabayt, on gigabayt'ta yirmi T L'ye, yirmi yedi T L'ye özür dilerim, çıkabiliyor. Tekrar giriyorum. Tıklıyorum. Bakın on gigabaytı yirmi yedi T L. Böylelikle böyle bu paketleri satın alabilirsiniz arkadaşlar. Haftalık. Bunlar haftalıktır. Bilginiz olsun. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bildirim zilini açmayı unutmayınız.